Mesela 5 yaşında çocukların oyun grupları var, benim yok.
Bir de kırılmış büyük taş buldum. Bayağı hazır kırılmış.
He, onu da kır.
Hay kırılmış kırılmış.
Her şey komple kırılmış.
Tamam. Ben burada bir tane çalı yaktım. Sorun olur mu? Çalı söndü, çalı söndü.
Tamam, yangın çıkarabilirsin.
Oo bir dakika.
Ne oldu?
Aslan Kral abi nerede?
Uzakta.
Ay, 3 gün mesafem var benim. Yalan bu arada. Bu oyuna taş var diyen kim o?
<laughs> Abi git. Arkadaşınla vedalaşıp aynı yöne gidersin ya, öyle olur.
Ya ben burada taş çok gördüm diye hatırlıyorum da o yüzden bu tarafa gidiyorum bu arada.
Yeni yerlere gitsen daha az acı çekersin.
Benim şuradan karşıya geçiş var mı? Yolun karşısına geçiş.
Yok abi. Ama şey sal yapıp yapabiliriz bazen bir gün mutlaka.
Yok ya. Ben şu andan bahsediyorum ya.
Şu an değil.
Salı daha biz başımızı bir yere sokamadık, sen sal diyorsun.
Şu an yok.
Ya beni bir sal.
Ben hep böyle hayalperest olmuşum.
Pardon.
Aa, aa. Hezarfen'de şey yapmışlar. Kötü şaka kumbarası. <laughs> Seni oraya götürelim.
Gerçekten.
Evet. Özkan yüzünden.
Ben niye hiçbir yere gidemiyorum, aynı yerlerde dönüyorum? Çünkü buraları açmışım zaten. Salak gibi aynı yerlerde de geziyorum.
Al işte.
İşte hayat.
Evet. Base'imizi kurmak için çok güzel bir orta nokta buldum.
E, insert at oraya. Var mı insert?
Tam olarak orada değilim daha. Şey var. Daha tam orada değilim ya.
<laughs>
Haritadan baktım gördüm. Oraya doğru gidiyorum şu an.
Ben bir insert'ün varlığından haberim <laughs> yoktu. Şaka yapmıştım ben ama.
Dur bakayım. Nasıl atıyorduk lan? F'ye mi basıyorduk? Bir şeye basıyorduk. Atamadım. Alo Google. Alo.
<laughs> Yok artık ya.
Abi. Abi. Domuz abi. Her yer domuz lan. Hiç domuz kralın yakınına yöresine durmamıza bile gerek yokmuşçasına domuz yani her yer.
Allah normalde böyle olmuyor mu?
Yani çok domuz var. Şans işi.
Hmm.
Yani sen yapabilirsin bunu, az önce anlattık. Başta, az önce değil önceki bölümde anlattık ya.
Hı hı.
Değiştirebilirsin diye. Oradan yapsam bu kadar denk gelmez, öyle söyleyeyim sana.
Anladım.
Bayağı iyi.
Ama tabii bu domuzlar dolunayda canavara dönüşüyor. Dolunayda uzak durmamız <laughs> lazım.
Dolunay ne zaman? Onu biliyor muyuz?
Mod yüklersen biliyorsun. Yüklemezsen işte 10 gün içinde <laughs> falan öyle bir şeyler oluyor.
Ha.
Aynen.
Bu domuz abiler bize saldırıyor mu yanından geçerken?
Sayman lazım yani. Yok, şu an saldırmaz işte. Sadece dolunayda.
Ha, onlar dolunayda. Bufalolar işte o kızgınlık dönemi falan. Öyle dönemleri var yani.
Aynen. Aynen. Bir tek örümcekler, yani bu kadar sık gördüğümüz yaratıklar arasında bir de örümcekler var. Örümcekler çok acayip saldırıyor. Öyle şeyler oluyor işte. Hayat böyle bir yer.
Anladım.
Mesela şey yapabiliyorsun. Domuzları örümceklere daldırabiliyorsun falan. Fight'ını izliyorsun. Herkes birbirini dövüyor. Ete para vermiyorlar. Mesela ben şu an acayip bir fight'ın ortasındayım. Keşke sen de burada olsaydın.
Uzak mısın bana çok?
Sensiz ben nefes alamam. Evet. Birazcık uzağım.
Tövbeler olsun, o ne abi? Yanından geçerken şey yaptı.
Ne yaptı abi?
Ağız açıldı orada.
Ha şey. Rabbit hole.
İşte artık Rabbit mi hole bilmiyorum ama.
What kind of hole? Böyle hole işte kardeşim.
Anladım.
Bu aşk böyle bitemez. Bırakma, terk etme beni. Atma beni ölümlere. Atma beni zulümlere. Götür beni gittiğin yere. Tamam, teşekkürler. Dinletme sonuna geldik.
Bu bölümü keseceğim.
<laughs> Sabaha kadar kes, hiç umurumda değil. Sen de fightlarda şarkı söylemiyor musun kendi kendine? Bana hep öyle oluyor.
Fight'larda <laughs> yani biz genelde arkadaşlarla infolaştığımız için.
Ha. Ben hep yalnız oynadığım için.
Arkanda adam var. Arkana bakma falan. Öyle olmuyor yani hani, anladın mı?
Ha.
Nasıl bırak ya?
Ben çok yalnızım. O yüzden böyle oluyor zaten.
Hmm. Bu konuda yorum yapmayacağım.
Kimle infolaşacağım? <laughs> Oyun arkadaşım yok. Mesela 5 yaşında çocukların oyun grupları var, benim yok gibi.
Çünkü onlar 5 yaşında. Peki.
İşte 5 yaşında bile varken. Taş buldun mu sen?
Ben biraz buldum. Ama az buldum.
Biraz daha bul. <laughs> Yeterince şey yapabilmemiz için 40 olmadan dönme kardeşim.
40 mı?
40 tabii. Çok mu geldi?
Yo.
<laughs> Hayır.
Kaçıncı günde dönmem gerekiyor?
<laughs> Deadline uzar diyorsun.
<laughs> Yani bizde evrak kaybolmaz Melikeciğim.
<laughs> Senin <laughs> şeyi bulman lazım. Senin o taşların olduğu base'i bulman, yani şeyi alanı bulman lazım. Kocaman bir alan taş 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 olur.
<laughs> Tamam o olur, mutlaka olur da. Ay ben yukarı gitseymişim keşke. Ama orası bataklık dedik.
Evet.
Hani sola gideyim ben.
Ay ne oluyor lan?
Ben map'te açmadığım yerlere gidiyorum. Sen neredesin? Sağ alttasın. Orada görsen bana söylerdin herhalde.
Evet. Mutlaka. Ulan balkon kapısı açılıp kapanıyormuş. Aklım çıktı eve biri girdi diye ya.
Don't Starve Together oynarsın ama.
Ay.
Aa yerde küçük taşlar buldum.
Ateş yak, ateş yak. Onları toplayabilirsin tabii.
Bunu gezmemizin çok bir manası yok şu an.
Biz
Görmem yanından geçsem ben şu an taşın.
neden? E tabii durabilirsin şu anda. Biz bir ev arkadaşımla bir hafta boyunca aralıksız Don't Starve oynadık, tamam mı? Bir gün <laughs> oturuyoruz böyle karşılıklı bilgisayarlarda. Sürekli birbirimize tabii info veriyoruz. Benim karnım acıktı, benim canım düştü falan filan diye. <laughs> Kız dedi ki acıktım. Kanka ben sana et vereyim, okey dedim. Melike gerçekten acıktım artık duralım <laughs> dedi. Olsun mal olmuşum bilgisayarın başında.
Allah! Ne oldu? Ha tamam. İyiyim. Ben burada bir tane çalı yaktım. Sorun olur mu? Çalı söndü, çalı söndü.
Yapıp yangın çıkarabilirsin. Şeyin yok mu meşalen?
Ay ya yaktım yaptım. Ne bulamadım bir an yerini de.
Ha.
Ya benim şurayı bir düzenlemem lazım ya. Bu böyle olmaz. Şu bokları şuraya koy.
Çantamdaki boklara yer bulamıyorum. Şey yapalım mı? Don't Starve çantamda ne var videosu çekelim.
<laughs> Öyle bir şey mi var?
<laughs> Ne bileyim işte yapabiliriz gibi geldi bir an.
Yapalım.
Abi ne yaptın? Buldun mu bir şeyler?
Ha, asla taş bulamadım ben.
Yoksa geleyim mi ben de?
Ben taş maş yok burada. Yalan bu arada. Bu oyuna taş var diyen kim o?
Hmm. <laughs> Nasıl şey yaptım seni? Hmm.
Ha. Ay, arı mıydın sen ya?
Abi bu evrende her şeyin bir yeri var.
Evet.
Böyle örümceklerin toplandığı bir alan, taşların yoğunluklu olduğu bir alan gibi.
Tam onun farkındayım işte de ben orayı bulamıyorum.
Bir bakayım mesela ölme ihtimali olan yerleri söyleyeceğim sana. Muhtemelen ben daha yakınım.
Sen beni hala görebiliyor musun?
Yönünü görebiliyorum ne tarafta olduğunu.
Allah Allah. Gel o zaman mademse. Sen o zaman yoldan saman falan topla.
Geleyim mi?
Samanla dal topla bir sürü.
Bak 15 tane bu dal mı? Dal 26 tane samanım var.
Tamam. Daha fazla ihtiyacımız olacak. Yolda gelirken toplarsın o zaman. Olur mu?
Olur olur topluyorum ya. Aha burada taş maş.
Tamam.
Aa kazma, bir tane daha kazma buldum.
Helal lan sana. Ulan ne şanslı adamsın ya.
Ya işte.
O kadar güzel bir evrene düştün ki şu an.
Ya. Bir de kırılmış büyük taş buldum. Baya hazır kırılmış.
He onu da kır.
Hay kırılmış kırılmış.
Her şey komple kırılmış.
Tamam. Ay.
Ay, alo internet mi?
Abi daha geriye çekebiliyor muymuşuz diyecektim, çekemiyormuşuz. Her yer arık marı.
Allah korusun burada fight'a girersek parçalanırız ben sana söyleyeyim.
Girmeyin. Bak fark ettiysen girmeyin dedim.
Tamam. <laughs>
Karanlıktan korkan adamın fight'la ne işi olur Melike?
Doğru.
Aha taşların olduğu bir yer buldum bence.
Yes be. Çok şükür Allah'ıma.
Kaç yüz tane taş istiyorsun? Aa bir dakika. Kaya mı lazım bize?
1100.
Çakmak taşı mı lazım?
Çak, ikisi de lazım. Artı bazılarının içinden altın çıkıyor. En çok onlara ihtiyacımız var.
İki tane altınım var.
Tamam süper. Abi aa. İnternetim hiç yardımcı olmuyor şu an.
İnternetin mi kötü şu an?
Şu an kötü. Kim bağladı lan benim internetimi?
Bende değil.
<laughs>
Evet bir küçük laglar gibi oldun. Orada anladım internetin kötü olduğunu.
Küçük mü? La 5 metre sıçramışlığım var. Hı, şu an biraz düzeldi. Yani orada fight olduğu için muhtemelen
Hmm.
öyle oldu bana. Ve bu çok kötü bir haber yani şu an. Bakalım neredesin?
Mezarlığa girsem ölür müyüm?
Yok ölmezsin. Psikolojin bozulur biraz.
Aa bir dakika ben... Ha şu.
Psikoloji çok önemli bir şey mi ya?
Evet, psikolojin bozulursa aslında var olmayan ama senin gördüğün yaratıklar seni öldürüyor.
Mezar taşını kıramıyor muyuz? Çok kötüymüş.
Mezar taşını önceki şeylerde kıramıyorduk. Hala kıramıyoruzdur muhtemelen. Aha.
Sen bana altın lazım dersin de ben sana altın bulmam mı?
Moonwalk yapıyor. Aslan parçası kim bilir ne yaptın.
Dur gelirken ben şimdi bir kuyumcuya uğrayayım, şunu burma yaptırayım geliyorum.
Ağırlığımca altın tak bana 82 kilo.
Yani bence senin ağırlığınca olmasın o ya.
<laughs> Zorlandın değil mi? Ne oldu paşa?
Evet.
Ben bu yüzden kilo alıyorum.
Sen <laughs> güzeldi.
Tabii benim beyim Mardinli.
<laughs>
Hı,
Şimdi çok net bir soru soracağım. Ben 6000 tane taşla falan geleceğim burada.
hadi bakalım.
<laughs>
Allah'ım lütfen öyle bir şey olsun çünkü.
Çok ciddiyim.
Tamam, her şeyi de şey yapma zaten çantanda yer kalmaz.
Aha şey bitti. Bir tane daha yap. Bu şöyle söyleyeyim.
Ateş yakabileceksin değil mi bu arada?
Evet evet.
Hah.
Şöyle söyleyeyim, bu benim beşinci kazmamdı.
Oo paşa.
Herhalde sen bu oyunu bilen biri olarak ne kadar şey yaptığımı anlarsın.
Evet, ben senin olduğun yeri buldum bu arada. Eline sağlık. Hoş geldik. Benim de yerim kalmamış. Şu ağaç dikeyim biraz şuralara.
Aa burada elmas gibi bir şey var. Buz mu bu? Ne bu?
Buzdur o. Ha, kış gelecek ya.
Aa bunu bir şey. Şunu buluruz ya. Şununla değiştir. Bokları atıyorum bu arada.
At kardeşim. Şu anda ihtiyacımız yok boka.
Biz sıçamıyor muyuz ya?
<laughs> Bir dene istersen.
Merakımdan soruyorum yani.
Yok oğlum, neyi sıçalım. O kadar öyle bir detayla ilgilenmemişler anladığım kadarıyla.
Hayır ondan bahsetmiyorum ya. Hani boka ihtiyacımız olacak anladığım kadarıyla.
Evet evet, yok. Domuzlar sıçıyor ve bufalolar sıçıyor.
Tamam bunları ye. Şu mantarları atayım mı?
Şimdilik at madem çok fazla yoksa üstünde.
Benim ne kadar var biliyor musun? Dört tane mantar var mesela.
Tamam at, sorun değil. Yeterince olacaksa bence artık elindeki son şey de bitince gidelim. Ateş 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 ateş.
Elimde bu varken kıramayacağım. Bekliyor muyum burada?
E tabii. O şekilde yapıyoruz.
Biz map'in neresindeyiz? Burasındayız. Oo, bir dakika.
Ne oldu?
Aslan Kral abi nerede?
Uzakta.
Ay, 3 gün mesafem var benim. Şimdi bu 5.
Öyle çok doğru bir söylem.
günün başlangıcında bence bırakalım. Ondan sonra yeni partımıza geçelim. İşte evet arkadaşlar, bundan sonrasını biliyorsunuz işte YouTube'dayız sonuç olarak.
Okey.
Like, mike, abone falan. Part 2 bitti diye biliyorum şu an.
Evet. Ben de öyle.
Part 3'e de çok az kaldı. Part 3'ü de paylaşacağım. Yayınlayacağım tekrar. Gün 5'te, gün 5'in başlangıcında bırakıyoruz. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.